Kamu hastanelerine iki bin iki yüz elli dokuz, özel hastanelere bin iki yüz altmış beş olmak üzere toplamda üç bin beş yüz yirmi dört işçi ve personel alımı yapılacak. Hastanelere dev personel ve işçi alımı başladı.
Yayınlanan
Personel alımı ilanına baktığımızda alınacak adayların hastanelerde çalıştırılacağı görüldü. Toplamda iki bin beş yüz personel ve işçi alımı için yayınlanan personel alımlarının başvurusuna dair detaylar finans yedi nokta com'da. Başvuru genel şartları.
Yayınlanan
Hastane personeli alımı ilanlarında başvuru genel şartlarına şu şekilde yer verildi. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile, kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle, askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş bulunmak ya da askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmamak. Hastane personel işçi alımı için tıkla indir. İşkur ilanları, bin iki yüz kırk personel ve işçi alımı. İşkur'da yayınlanan ilanlar şu şekilde. Acil tıp teknisyeni otuz bir. Ağız ve diş sağlığı sağlık teknikeri dört. Ağız ve diş sağlığı teknisyeni üç. Ambulans sürücüsü on üç. Ameliyathane hizmetleri sağlık teknikeri üç. Ameliyathane teknisyeni üç. Anestezi sağlık teknikeri iki. Anestezi teknisyeni dört. Diğer sağlık personeli doksan beş. Diğer sağlık personeli, işyeri hemşiresi on. Diğer sağlık personeli, sağlık memuru iki. Diş hekimi yedi. Diş hekimi asistanı, yardımcısı altmış beş. Diş hekimi sekreteri altı. Diyaliz sağlık teknikeri on bir. Diyetisyen, beslenme uzmanı, yirmi iki.
Ebe yirmi dört, Ebe hemşire sekiz, Eczacı bir,
Güvenlik görevlisi yirmi beş. Hasta bakımı teknisyeni on beş. Hasta danışmanı yirmi üç. Hasta kabul kayıt görevlisi otuz iki. Hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi iki. Hasta refakatçisi yedi. Hasta ve yaşlı bakım elemanı dört yüz kırk altı. Hasta ve yaşlı refakatçisi on bir. Hastane hizmetlisi otuz dört.
Hemşire iki yüz,
seksen bir. Odyolog yedi. Sağlık bakım teknisyeni on. Sağlık eğitimcisi bir. Sağlık memuru on dört. Sağlık turizmi işletmecisi iki. Klinik destek elemanı, hastane on dört. Klinik memuru, paramedikal iki. Klinik teknik destek elemanı, tıbbi cihaz bir. Temizlik görevlisi, hastane yirmi dört.